Oğlum siber suçlar mı ceza mı yedin amına koyayım yüzünü göstermiyor.
Hayır. İnan bilmiyorum. Abi kolay gelsin. Zeytinyağı söyledim de ve hala gelmedi. Aramıştım sizi.
Baba şu an sıkım aşamasında boşaltıp gönderiyoruz hemen.
Tamamdır. Gözlerindi beni çeken. Bahar gibiydin. Neden gittin ki?
Sen ne anlatıyorsun dayı? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Farming Simulator. Ne iş?
Suikastçı mısın amına koyayım?
Şimdilik değilim.
Bunda da olamazsın zaten bu işte bu sıfatla.
Nereden biliyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Oğlum sikerim.
Ne diyorsun oğlum?
Kapat telefonu.
Telefon yok bende. Adam ol. Bak uçağa atlar gelirim. Seni çok fena yaparım çocuk. Bak beni sinirlendirme, uçağa atlar gelirim.
Kaybol ayakçı.
Seni çok fena yaparım çocuk. Seni tanıyorum. Sen o abisin. Dürümbüz.
Dik dur kardeş. Bunlar daha küçük dalgalar.
Yo.
Hello.
Alo.
Oh.
Oy. Oy.
Dur oğlum.
Oğlum dur lan. Çalacağım. Çal oğlum. Ne iş?
Ne?
Ne iş?
Dur şu hareketimi izle.
Tamam. Ne bileyim ben. What is mean?
Au. Aynen.
Bu arada Türk'üm.
What is your name?
Türk Türk.
Amına koy.
Çok yanlış anladım ya. Çok yanlış anladım. Abi.
Sen nesin kanka? Trabzon maçında sahaya inen adam mısın?
Oğlum Omegle var ya, bizi sikecekler bu gerizekalı Omegle.
Aa dün o sahibi bunu dövdü amına. Ne yapıyorsun?
Ya yeter artık, kaç kere diyorlar ya. Oğlum jump. Oğlum videodayım, kayıttayım, yapma ya.
Oğlum
Dur.
Dayı ne yapıyorsun?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi, hırsız mısın abi?
Değilim şimdilik. Normalim. Sen ne nesin?
Valla ben askıcıyım dayı.
Askıcı mı?
He.
O ne demek la?
Geceleri böyle askıya çıkıyorum.
He.
He dayı. Anladın sen yani dayı.
Anlamış gibi yapayım dayı.
He dayı, seni sevgin var bizde.
Yok canım ya sen.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.